Keskin bir kömür kokusuyla dolar. Kapanırdı daha gün batmadan kapılar. O afyon ruhu gibi baygın mahalleden hayalimde tek çizgi bir sen kalmışsın sen. Hülyasında geniş aydınlığa gülen, gözlerin, dişlerin akpak gerdanınla ne şirin komşumuzdun sen Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi. Yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede, güneşin batmasına yakın saatlerde. Yaz kış ıtır bir saksı yeşil pencerende. Bahçede akasyalar açardı baharlarda. Ne güzel komşumuzsun sen Fahriye abla. Önce upuzun, sonra kesik saçların vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin, altın bileziklerle dolu bileklerin. Açık saçık şarkılar söylerdin en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen Fahriye abla. Gönül verdin derlerdi bir delikanlıya. En sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Bilmem hala o ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Biliyorsun hatıralar değişmez zamanla. Ne vefalı komşumuzdun sen Fahriye abla.